Arkadaşlar merhaba. Bugün gördüğünüz gibi Robot T V böyle bir şey oynuyoruz. Eski oyunum arkadaşlar. Eski prolar. Oynayalım bakalım. Uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi hani bizim Nefesi Erkan yeni kanal açtı ya iki. Benim tablet sesimi düzgün çıkartmıyor ya. Ortalama, ortalama falan çıkartıyor ya. Değil mi arkadaşlar? Kı, kıza benzer bir şey benzer bir şey. İkisinin karışımı çıkartıyor benim sesimi. Şu anda çıkartıyordur. Arkadaşlar. Şu Erkan var ya çok fena dalga geçiyor ha. Şu sesimle gülmüştü bir keresinde. Ama şu anda düşmanlık açıyorum bu videoyu izliyorsa. Size demiyorum. Size başka Erkanlara demiyorum. Bizim Nefes Erkan iki. iki diyorum. Arkadaşım. O konuyu kapatalım da şimdi. Şunu var ya. Paslanmışız vallahi ya. Bu ne ya? Şöyle. Şu kalkıp kalkıp duruyor. Arkadaşlar ha. Ha, ha, vurur. Ya saklan abi böyle işin. Ha. Ben göremiyorum. Aa, lan burada mı? Burada mıydın sen? Aynen. Aha burada bir tane daha var. Şurada, şurada. Gel sen, sen bana mı saldırıyorsun? Gel.
Tamam hadi tamam, bırakıyordum ben de şimdi.
Gel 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 gel. Sıkıntı yok ya. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Lan şuna odaklan. Lan odaklan lan şuna. Ha. Hadi görüşürüz. Adam gitti. Ya az oldu. Hadi bu da on saatte gidiyor arkadaşlar. on bin yıl sonra. Two minutes later. Dünya! Dünya buradan böyle gözüküyor. Hı.
Tamam tamam ben açarım, merak etmeyin. Siz eğlenmenize bakın, gezin dolaşın.
Siz onu öldürürken ben şu robotu alt edeceğim gizlice.
Merak etme patron, o iş bende.
Yok, edilmiyor. Edilmiyor. Şöyle öyle edilmiyor. O yüzden bir, bir robota Aa, bu çok az hasar veriyor lan.
Yarın görüşeceğiz hadi senle. Bakalım geldiğinde kafeni yerinde bulabilecek misin? Kafemi yıktırdınız.
Bunlar çok fena hasar veriyor arkadaşlar.
Kafemizi büyüttünüz.
Yok, bu ölmüyor ya.
Bize bırakacağımı sandınız değil mi?
Yok, bu ölmüyormuş.
Hayır, böyle kalmayacak.
Yok, bu ölmüyormuş arkadaşlar.
Yarın geri döndüğümüzde bu kafede her şey değişmiş olacak.
Bu ölmüyormuş. Eh, eh. Hadi bak. Ay böyle işte.
Sıkı tutun Bahar, gezintiye çıkıyoruz. Çalış çalış nereye kadar değil mi?
İkinci robotun beş seviye.
Dörtte sekiz hakkımız. Hem de yeni aldığımız arabayla.
Robot çok iyi ya.
İşte gidiyorlar, güzel.
Seviyorum. Favorilerimden birisi arkadaşlar.
Sıra bende.
Siz de o sırada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bakalım döndüğümüzde sizin için hazırladığım sürprizi beğenecek misiniz?
Bildirimleri açmayı unutmayın. Popülerite çekmiştim. Bugün, bugün biz yedi demiştim.
Bahar, senin sayende ben resmen hayata tekrar tutundum.
Hadi tableti, tableti e, başlık yazamıyordum.
Bunların hepsi senin sayende oldu.
Ondan sonra yazabiliyorum artık.
Seninle tanıştığım için o kadar mutluyum ki anlatamam.
Yani başlık artık başlığı belirleyebiliyorum.
Neyse işte geldik.
Burada da ad, bunun adına bakarak arkadaşlar bunu çektim.
Daha yürüyüşüne çıkalım. Ne dersin?
Yani robot öyle bir şey. Bunu çektim arkadaşlar diyeceğim.
Evet, o kafeyle ilgilenir. Biz de bugün dolaşalım, dinlenelim birazcık.
Yeni sezon başlıyor.
Harika nasıldı ama güzeldi değil mi?
Robot sezonu. Ama çok fena taradılar. Sayılmıyor hocam. Çok fena taradılar.
Daha da devam edecek. Bu kafeyi yok edeceğim. İşte açtım.
Lan gel gel. Ah, bu bari hızlı yürüyor.
Evet, buradan başlayabilirim.
Oh!
Ha, siz benim dükkanımı yıktınız. Ben de sizin dükkanınızı mahvedeceğim.
Bu nasıl bir küçük? Doğru. <laughs> Biz robotuz ya.
Duvarda yok yıkıp dökeceğim.
İnsanlar, bu robotlar, insanlar şu kadar çok küçük var arkadaşlar.
Paralarınızı da çalacağım. Daha hiçbir şey bitmedi. Daha yeni başlıyoruz. Bekleyin siz.
Seninle böyle yan yana olmak çok güzel bir duygu.
Bak şu kadar kadar. Onun noktasında şöyle.
Seninle tanışmışım Bahar. Birlikte çok güzel işler başaracağız.
Böyle.
Daha sonra... Evet, daha sonra... Ee, daha sonra
Ben, ben bunu ateş ediyorum başka birisi. Bana vurma, bana vurma, bana vurma.
Boş ver ya, sonra söylerim. Şimdi şu manzaranın tadını çıkartalım.
Vurma bana ya.
Şu güzelliğine
Bana vurma ya.
Doğanın resmen içindeyim.
Abi benim mermim bitti.
Manzaraya aşığım resmen.
Hadi görüşürüz. Hay böyle. Bir, bir robot kaldı arkadaşlar.
Tabii ki buradaki manzaraya da.
Bir robot.
Bakalım dükkanın yeni hali hoşunuza gidecek mi?
Aha gel. Bak bu mesela gitti mesela.
Kasadaki tüm paraları da alıyorum.
Bu gitti.
beş lira kalsın.
Direkt gitti.
Hediyem olsun.
Lazer ışıklarımız onu alt ediyor. Lan bu... Aha bitti. Savaştan ayrı.
Hemen göstereyim ne olduğunu sayın müşterilerimiz.
Ayrıldım. Yenildik zaten arkadaşlar.
Gelin bakayım buraya.
Şuna bak ya. Yenildik ya. Yenildik. Bu nasıl bir şey ya?
Yürüyün lan, yürüyün, gözüm görmesin sizi. Anca gidersiniz. Bu kafe bundan sonra kapalı.
Ev tıkladım.
Hadi yallah, yürüyün çabuk.
Ne? Ne oluyor orada ya?
Ata.
Şuradaki bizim
Atam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, dönmüyor, ağlamış. Doktor doktor baksana, lambaları yaksana. Atam neden gidiyor?
Allah'ım ne olur çok korkuyorum.
Gözüne baksana.
Hemen arabaya gidelim Bahar, Keşke dükkana emanet etmeseydin.
Tamam anladık kardeşim. Tamam. Tamam.
Böyle bir şey yapabileceğini
Bana bir şey artık gösterme bana bir tane görev.
Evet,
Gösteriyor gösteriyor sinirleniyorum ya.
emanet ederseniz işte böyle olur.
Yeter. Anladık.
Halinden daha güzel oldu bu yeni hali.
yirminci seviyedeyiz zaten.
Müşteriler böyle kırık sandalyeleri mutlu olurlar.
Bilmiyoruz ya.
Ve artık yeni gelen müşterilere de dayak hizmetimiz başladı.
Durun konuşuyoruz. Hadi yüz iki çıksın.
Hoş geldiniz.
Yes!
Kafalarına bu süpürgeyle vuracağım.
Çıktı.
Bahar sıkı tutun, Allah'ım çok korkuyorum ya.
yüz iki dedim.
İnşallah
yüz iki çıktı. yüz iki altı. yüz iki altın.
Yeni müşteriler de
yüz iki altın.
Oo, hoş geldiniz.
yüz iki altın.
Buyurun.
Burada F K adım burada F K B değil.
Bu oldu.
Arkadaşlar burada adım F K B değil. Değiştirecektim. Ee, beş yüz A U istiyor.
Ne oluyor ya?
Altın.
Müşteriler kaçıyor.
Baksana. Şu robotun. Bak. Arkadaşlar şu alt seviyelik robotun.
Olmuş buraya böyle.
Tamam mı arkadaşlar?
Saklan çabuk.
Şu alt seviyelik robotun.
Demek ki geldiniz ha.
Şurada arabanın farkına bak.
Hoş geldiniz.
Araba bu kadar.
Kafanızı da kırarım kafanızı.
Robot bu kadar. Şunu robotu bakar mısınız?
He? Ne oldu? Korktunuz mu? Çıkartsanıza hadi.
Binemi ağır. Hangar güven güver güvertesi.
Uyarıyorum seni. Tarafımıza gelecek. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Güvertesi. Gemi mi oluyor lan arkadaşlar?
Hiçbir şey bitmedi. Bekleyin siz.
Sıra bölümü aç. Ha. Şunu aç diyor arkadaşlar. beş bin lira.
Kafayı başınıza.
beş bin altın arkadaşlar.
Kaldınız orada.
Ben dört tanesini açabildim arkadaşlar.
Şimdi
Mutluyum. Robotlarımı da aldım.
Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Para yettiği paraları robotlarımı da aldım. Rahatım. Yani geri yeni robot mu lan bu?
Sana şimdi de kalk ayağa. Sana diyorum.
Bakalım bir bakalım bakalım. Bir şunu açıklayalım, mağazaya gidelim.
Sen karışma.
Ya yeter. Gösterme artık. Gösterme artık gerçek yüzünü onlar oku. Domuza döndüm. Oğlum burada ne yapacağım ha? Ne yapacağım ha? Ha?
Şimdi iyi dinle beni.
Ha bunlara mı bakacağım? Ha.
Daha fazla dayak yemek istemiyorsan kafemizi düzelteceksin.
Ha. Ah.
Yardım edeceksin bize.
Al bak.
Aldığın paraları da geri verip buradan defolup gideceksin.
Yok almayacağım zaten. Ah, al bakıyorum. Ha, oldu mu?
Söz.
Bir daha seni bu şehirde bir yerde görürsem gözünün yaşına bakmam.
Ben yeter.
Öldürürüm seni.
Bunu mu diyor? Bir oynayacağız. İzin vermiyor ya.
Bir savaş daha yapalım. Hangi savaş olsun? Bu sefer şey olsun. Nerede? Heh, burada. Bu, bu örümcek mi? Robot mu? Nerede? Onları satacağız. Seviye seviye, tur tur. İlk tabii ki en düşük seviye, en ezik robotla başlıyoruz. Evet. En ezik robotum şu anda bu. Çünkü iki seviye. Tam beş seviye olsa bir şey demem de. Tamam. Ama bu niye otomatik ateş ediyor? Ben ellemiyorum arkadaşlar. Ben mi ateş ediyorum şunu? Gel gel abi. Örümcek misin nesin ya? Yazık ya. <laughs> Ulan robotun düşüşünü <laughs> gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bana para ver diye gitti ya. Gel. Aha, bana vurmaya başladılar. Niye vuruyorsunuz? Çok kolaysınız. Sonra şu anda çok az canım var. Çok az canım var. Arkadaşlar Nulls Brawl gelsin diyenler yoruma yazsın. Nulls, Nulls Brawl Stars gelsin diyenler yoruma yazsın. Mina ve Zeke eklendi Nulls Brawl Stars'a. Mina ve Zeke. Yani o bir tane şimşek var, bir tane de Mina. İkisi de Brezilyalı. Yani yorumlara yazın gelsin diye. Arkadaşlar altmış üç sürümü. Zikre, Zikre Mina eklemiş Nulls Brawl. Yani ben yorumlara yazın lütfen. Bir, bir tıklıyorum arkadaşlar ölüyor ya. Bir tıklıyorum ölüyorlar. Onlar götür götür bakalım gerçek yüzünü. Onlar o kadar havlay vay ay ay. Bu ne lan, bu diyorum ne? Donmuşum. Lan niye donduruyorsunuz beni? Donduruyor. Bak ikisi donduruyor ikisi. Ulan benim o robotum olsa ben size var ya. Göstereceğim la. Göstereceğim gerçek yüzümü ona.
Gel bakalım, öp bakalım elimi.
Buğra ile Truck Simulator gelecektir arkadaşlar. Buğra ile Truck Simulator gelecektir arkadaşlar.
Herkesle bayramlaş.
Niye diyorum böyle hoparlörü iki kere? Çünkü arkadaşlar benim sesimi düzgün heceleyerek de çıkartmıyor. Düzgün
Aferin oğlum, seninle gurur duyuyoruz. Hadi
düzgün şey yap, yapmıyor.
bayramlaş.
Yani.
Akşam hasılatı eve getirmeyi unutma.
Ee, yeniliyorlar benim buzumu. Buzum bir bitiyor, yeniliyor.
Aslan oğlum benim be. Kimin babasına çek.
Ulan yeter bu. Şu buz buzdan ne çektik ya biz?
Bayramlaşmaya. Oğlum da bana örnek almış.
Öl şu.
Aslanım benim.
Yani dondurup dondurup duruyor ya.
Geldi acaba?
Nasıl sıkıldım lan, ben nereye ateş ediyorum?
Elini öpmedim, para istiyor.
Ah.
Bakalım evladım.
Oh, dolma bir gitti ya.
Harçlı.
Sonunda dayanmaya çalışıyoruz işte.
Evladım biz
İki dakika kalmış dayanmamıza. Zaten dayanırsa bir robot bile gitmedi. En ezik. En ezik robotun bile gitmedi.
Çok sağ ol. Bayramlaşmaya gidiyor.
O ses.
Bayramda ucuz Yine baldi parasıyla kurtardık paçayı.
Bu ne lan?
Başka çocuklar gelirse
Arkadaşlar dört bir yandan vuruyorlar. Vursunlar, ta robotu var kardeşim. Umurumda değil. Dondursunlar. Siz duydunuz mu? Bir yaptı. Ha, bir robot gitti en ezik seviyeli. Sıkıntı yok bu en ezik seviyede. Siz diğerlerini görün. Tabi saldıracaklar. Beklesinler. Sıra sıra gidiyoruz. Hı-hı. Oha. Yok direkt gitti lan bu. Bir. Saklanıyor bir tanesi. Gelin gelin gelin. Gel. Gel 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 gel. Gel saklanmayın saklanmayın ya. Saklanmayın. Bak saklanıyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Saklanıyorlar. Çünkü sanki onların canı doluyor.
Allah çok bayramlara yetiştirsin.
Ne oldu? Yamuk mu oldu?
Sevdiklerinizi nereye kadar götürüyoruz.
Ne yapıyor? Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Gelsinler onlar da. Ha, oradalar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne takıl? Gel bakalım buraya. Din din. Hayır onlar korkak ya.
Ne demek kızım?
Saklanıyorlar.
Sana vermeyeceğim de kime vereceğim?
Lan, lan mermi bitti ya. Mermi çok zor bitiyor. Bitti. Son bir tane. Çok az kaldı. on altı tane.
Tamam tamam başımı.
Doğru mu? Bilmiyordum. Hiç bilmiyordum hatta gerçekten.
Beni. Bu gidişle iflas edeceğim sizin yüzünüzden.
Çek yüzünü anla. Abi saklanarak gidiyor ha. Kanka kaybettik yine. O zafer. Kazandı. Ee, arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Seviyorum. O zaman görüşürüz.